Biz makamların, mevkilerin, rütbelerin adamı değiliz. Müteahhitlerin, holdinglerin prangası yok üzerimizde. Tertemiz eller, tertemiz bir gelecek, tertemiz bir dünya kuracağız. Çocuklar, kadınlar, gençler için yapacağız bunu. Geleceğimizi geri alacağız. Geleceğimizi geri alacağız. Geleceğimizi geri alacağız. Ne diyor? Ne diyor Diyarbakırlı Ahmet Arif? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yaratılırım namuslu genç ellerinde kızlarım. Oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, bir umudum sizde, sizde anlıyor musunuz?